Geçen sene daha iyiydi değil mi? Diğeri yok mu? Tebrik ederim. Geçen sene 3 tane birincilik mi var?
Türkiye şampiyonu.
Bunları ben yeni görüyorum. Onun için bunlar şöyle gel bakalım.
Bunlar yeni.
Sen de gel İsmail. Tamam. Bu kardeşlerimiz geçen sene kürsüde değillerdi. Bakın şimdi kürsüye çıktılar. Kendilerine sizlerin, bizlerin desteğiyle Türkiye Şampiyonası'nda da değil mi? İyi dereceler bekliyoruz. Kendilerini yetiştiren hoca arkadaşlarımıza, emeği geçen herkese, ailelerine sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür ediyorum. Onlar bizim gurur kaynağımız olacaklar. Okulumuz herkesin bildiği gibi güreş müsabakalarında, özellikle Greco-Romen'de Türkiye'de hemen hemen her yıl dereceler almış bir okulumuzdur. Bu başarı bizim okulumuza getiren gençlerimize ve hocalarına sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür ediyoruz. Geçenlerde yapılan 15 gün kadar önce Kahramanmaraş'ta gençler müsabakasında yaklaşık 35 ilimizden güreşçiler katıldı. Bu müsabakalarda grup üçüncülüğü alarak bu güreşçi kardeşlerimiz Türkiye müsabakalarına, Türkiye birinciliğine katılmaya hak kazandılar. Sizlerin huzurunda kendilerine bir kez daha teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum.
Evet, Müdür Bey'in de bahsettiği gibi geçen yıl olduğu gibi bu yılda yine güreş antrenmanlarımız son hızıyla devam ediyor. Haftada 5 gün, yıl 12 ay boyunca antrenmanlarımız durdurak vermemiş. Bunun karşılığını bu yıl geçen yıllarda olduğu gibi yine bu yılda almaya başladık. Bu yıl ilk bölge müsabakasında 3 öğrencimiz dereceye girdi. Bunlar Abdülkadir İşcanlı, Murat Çankaya ve Eyüp Dağ. Bu öğrencilerimiz ilimizi Türkiye Şampiyonası'nda temsil etmeye hak kazandı. Bundan sonra bir üst yaş kategorisinde yine bölge müsabakaları olacak. Yine o branşta da o kategoride de okulumuzu temsilen ve ilimizi temsilen yaklaşık 8 öğrencimiz okulumuzdan katılacak. İnşallah onlar da geçen yıldaki gibi yine Türkiye şampiyonlukları alarak okulumuzu gururla temsil etmiş olacaklar.